Evet. Ha. Hoş, hoş bulduk. Hoş bulduk. Keyifli Neler söyleyeceksiniz? Valla pandemiden sonra e, bunlar moral oluyor. Hem ekonominin canlanması hem sosyalleşme açısından. E, çok güzel bir ortam. Burayı ben çok severim. İnsanın eğlendiği, sıra sattığı bir yer. Quality de bence bu sektördeki en özel bir dergi ve dergilerden biri bu gece burada olmaktan çok mutluyum. Ama inşallah sağlıklı besleneceğiz. Oraya gelecektir şimdi. evet, evet. sağlıklı beslenmenin herkese ilk olarak siz geliyorsunuz. Nelere dikkat etmeleri lazım vatandaşlarımızın? Şimdi pandemide ortalama tüm toplumu kişi başına 4,5 kilo almış. oluyor oluyorlar. Maşallah. <laughs> erkek karın kası diyelim ona. <laughs> Şöyle, şimdi en son paylaştığım Instagram'da göbek ve bel civarınızı ölçün dedim. Erkekte de 90 lira, kadında 88 santimi geçiyorsa göbek ve bel civarı çok ciddi bir sorun. Tansiyon, kalp hastalığı, şeker, e, karaciğer yağlanması ve enflamasyon hastalıkları oluyor. Yani kendi elimizle kendimizi zehirlemeyelim ne oldu? Pandemide ortalama buçuk kilo almış e, Türk vatandaşı. Yani on binlerce ton kilo almış Türkiye Cumhuriyeti. Benim önerim e, iki öğün beslenilmesi. Bir öğünü kaldırın. Günde mutlaka 45 dakika en azından en bedava en kolay yürüyüş yapın. Bolca zencefil tüketin. E, sarımsak çayı kışın hem Covid veya grip salgına karşı koruyor, hem kanı sulandırıyor hem de zayıflatıyor. E, şey, üç parça taze zencefili yedi dakika iyicene kaynatın. Ondan sonra iç içerisine iki diş sarımsak hafifçe ezip koyun. 4-5 dakika demlensin. 2 ay kaşığı limon koyun. Günde iki fincan için sonca şaşıracaksınız. Kolesterolünüz bile düşecek. Onun dışında akşam çok geç var. Yemeyin. Top tatlı. Yemeyin. Ama haftada bir kere serbest olun. Bir de ne yerseniz yiyin. Keyifle, sevgiyle yiyin. O çok önemli. Stres altında yeniden yiyecekler. Kilo aldırır. Evet. Ee, nasılsınız? İyi, sağ <laughs> nasılsın, Teşekkürler. Bayağı bırakmışsın sakalları, güzel olmuş. Teşekkür ederim, sağ olun. Bu, yani yeter herhalde, daha verin bir iki tüyo daha yeterli mi? yeterli bence. Yani. Tamam okey, siz de Sağ olun. sağ ol. altın kelebek vardı, altın kelebeğe de geldiniz. Geldim ama hemen kalktım. Kalktınız mı? Şu an kayıtta mıyız? Kayıtta iyiyiz. Yani, eşimizin bir paylaşımı var efendim. Evet. Size ee, Altın her sene işimle beraber geliyordu. Yine öyle. Bu sene... imza günü vardı. Ee, Hürriyet yazarı Astromati. Biz imza gününden çıktık. Ondan sonra o ev sahibi zaten Kelebek yazarı biliyorsunuz. Ee, onunla beraber kapıda karşılaştık. Beraber girdik. Yani yani başka hiçbir şey yok yani. Yine fotoğraf. Çekilmiş olduğunuz o fotoğrafı da paylaşmış. Evet çok normal Aynen. bir şey. Benim şey iş arkadaşım. Beraber kitap yazdığım Aynen. hanımefendi. İmza günde beraberdik TÜYAP'ta. bu ee, arada son kitabımız Astro 2023 rekorda kırıyor. Yani. Evet. Bu hiçbir şey yok ya yani. normal iş arkadaşım, O ev sahibiydi sağ olsun. şey o kadar. herhangi bir sıkıntı herhangi bir şey yok. Yani. Tabii. Sadece ona istinaden sorduk. Eşinizin açıklaması. Beraber sizin işin var demişsiniz. Tek başına o da katılmış. E, o doğru Zora bilgi değil. Fotoğraflar falan. Yok o doğru bilgi demişler. değil. O doğru bilgi değil. açıklama e, Şöyle söyleyeyim efendim. hani şey ispatlı konuşalım o zaman. Eee hikayede 7-8 saat önce bir günü bu öğleye kadar Trabzon. Hı. Öğleden sonra TÜYAP imza günü. Akşam altın kelebekli kamuya açık duyurdu. E, o normal şey. Yani ben duyurdum. Belki göz önüne belki işte belki story görmemiştir. Herkes görmüş, şöyle herhangi bir şey yok. açık ve net akşam altın kelebek. Öğlen imza günü, sabah Trabzon diye belirtiliyor. Yani herhangi bir yok. bir sistemi var evet. altın kelebeği beraber var için. Ee, şöyle, ben Trabzon'daydım. Öğlen geldim. Ee, hemen direkt su yapı imza gününe geçti. İmza gününden sonra da kitapla ilgili bir iki basından sizin gibi kıymetli arkadaşların soruları vardı. Biz de kapıda buluşup onunla ilgili son çıkardığımız imza günü yaptık. Kitapla ilgili böyle görüşürüz. Olay o yani ben Trabzon'dan geldim. Ama e, kesin ve olarak akşam altın kere bekleyeceğimiz saatiyle öğlen saatinde yazmıştım zaten. Yani Her iki de bir sorun yok. Yok hiçbir sorun, sorun yok. Peki gayet iyi yani. Olabilir. Peyzele, olabilir. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.